Sezon özetleri serimizde bu sefer konuğumuz genç pilot And Sunman. 2017 sezonunda parkurlarla tanışan ve her geçen sezonda tecrübesini arttırdıkça daha da hızlanan And Sunman'ın 2019'daki ralli macerasına bir göz atalım. Yarışçı bir anne babanın oğlu olarak 1996 yılında dünyaya gelen And Sunman, 2017 yılında Ford Fiesta R2 ile ralli kariyerine başladı. Henüz ilk sezonunda Türkiye Genç Pilotlar Birinciliğini kazanan And, ikinci sezonunda şu anda da birlikte yarışmaya devam ettiği Efe Ersoy kopilotluğunda yarışmaya başladı. 2018 sezonunda da aynı başarıyı elde eden And, 2019 sezonunda hem iki çeker hem gençler hem de Fiesta Rally Cup klasmanlarında mücadeleye hazırdı. 2019 sezonunun ilk yarışı Ege Rallisi'ydi. Ancak And Sunman çok önceden planlanmış bir seyahati nedeniyle bu yarışı kaçırmak zorunda kaldı. Fiesta Rally Cup'ta en iyi 4, Türkiye Rally Şampiyonası'nda ise en iyi 5 yarıştan puan getirme kuralı sayesinde gelecek yarışlardaki yarış atma hakkını erken kullanan And için sezonun kalanında hata yapma şansı pek bulunmuyordu. Ege Rallisi'nden sonra takvimde sıradaki yarış 18-19 Mayıs tarihlerinde düzenlenen Kuzey Kıbrıs Rallisi'ydi. Yavru vatanda hem ralliye hem de Türk pilotlara ilgi büyüktü. Asfalt toprak karışık zeminli etapları olan Kuzey Kıbrıs Rallisi 17 Mayıs akşamı Girne Marina'dan verilen startla başladı. Fiesta Rally Cup'a puan vermeyen bu yarışta And Sunman Efe Ersoy ikilisi Türkiye İki Çeker Şampiyonası ve Genç Pilotlar Birinciliği için puan arayışındaydı. Girne sokaklarında düzenlenen ve halkın yoğun ilgisine sahne olan seyirci özel etabında iki çekerde 5. sırayı elde eden And Sunman, cumartesi ve pazar günleri temposunu biraz daha arttırmayı hedefliyordu. Nitekim bu hedeflerinde başarılı olan genç ikili, cumartesi günkü sıcak Kıbrıs etaplarında sürekli olarak 3. ve 4. zamanları elde ederek Kuzey Kıbrıs Rallisi'nin ilk gününü iki çekerde 3. sırada tamamladı. İkinci günde bu temposunu sürdürerek sezonun ikinci ancak kendisinin ilk rallisinde kürsüde yer almak isteyen And Sunman, sürekli olarak ilk üçte zamanlar yaparak pazar günü etaplarını bir bir geçiyordu.
Sol 1.5.
Sol 1.5. Artı sağ 1.30. Sol 1.5 kesme. Okey, sağ 1.30. Sol 1.40 sağlı. Artı ortadan jump sol 1. Ortadan jump sol 1. Kavşak düz sağ yok. 60 kaptır. Orta sağdan tepe jump. Anlaşıldı. 60. Orta sağdan tepe jump 60. Ortadan tepe arkası 70.
Son etaba gelindiğinde ise iki çekerin en iddialı isimlerinden Ümitcan Özdemir'in yarış dışı kalmasıyla Sunman Ersoy ikilisi kendilerini bir anda ikinci sırada buldular. Böylece zorlu Kuzey Kıbrıs Rallisi Ant ve Efe için oldukça verimli geçti ve şampiyona için önemli puanlar kazandılar. Mikrofonlarımız şimdi bu genç ikilide.
Yanlış hatırlamıyorsam iki çekerde ilk defa böyle bir mevkide bitiriyoruz. İşin sonunda bize yardımcı olmuş olan arabamızı kollamamızdı. Temkinli gittik ama tempomuzu korumak için elimizden geleni yaptık. Özellikle ikinci günde tamamıyla toprak etaba geçildiği günlerde biraz daha rahatladık ilk güne kıyasla. Son derece keyif aldık. Kırıcıydı ama eğlenceliydi. Bu organizasyona çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye Ralli Şampiyonası takvimindeki bir sonraki yarış aynı zamanda Avrupa Ralli Kupası'nın da bir ayağı olan ESOK Rally'ydi. Eskişehir Otomobil Sporları Kulübü ESOK tarafından 13-15 Haziran tarihlerinde düzenlenen rallide ekipler toplamda 146 kilometre uzunluğunda özel etap geçecekti. Espark önünden verilen startla yarışa başlayan ekipler ilk gün Alfa ve 19 Mayıs 1919 etaplarını ikişer kez geçecekti. Ant Efe ikilisi bu yarışla birlikte Fiesta Rally Cup için de mücadeleye hazırdı. Ve yarışın ilk özel etabında Fiesta Rally Cup'ta 5. zamanı elde ederek yarışa tempolu bir şekilde başladılar. Gün içindeki tüm etaplarda ilk 5 içerisinde zamanlara imza atan genç ekip günü 4. sırada tamamladı.
Sol 2 uzun. Artı sağ 2. Artı sol kes. Artı sağdan tepe arkası sol 2.5. 20. Sağ 2 geç. Hemen sol 2.5.
Bu yarışın şampiyonaya 1.1 katsayı ile puan vermesi nedeniyle sorunsuz bir şekilde yarışı olabilecek en üst pozisyonda bitirmenin değeri daha da fazlaydı. Castrol Ford Team Türkiye'nin tecrübeli teknik ekibi de sorunsuz bir yarış için otomobilleri gün sonu servisinde ikinci güne hazırlıyordu.
Zorlu ESOK Rally'nin ikinci gününde yağan yağmur pilotlara güzel bir sürpriz hazırlamıştı. Genel klasmanda önü ve arkası açık olan And Sunman, yağmurda daha da kayganlaşan etaplarda gereksiz bir risk almaktan kaçınarak yoluna devam ederken aynı zamanda temposunu da düşürmemeye çalışıyordu. İstikrarlı pilotajının meyvelerini bu yarışta da toplayan And Sunman, yarışı Fiesta Rally Cup genel klasmanında 3. R2 sınıfında ise 1. olarak tamamladı. Kupalarını Eskişehirli Buğra Banaz'dan alan genç ikili bu sonuçtan memnun gözüküyordu. Şimdi Ant ve Efe'yi dinliyoruz.
Bu sezonki ilk asfalt yarışımız oldu bizim. O yüzden asfalta adapte olmamız için çok önemli bir yarıştı. Bu yarışta sürpriz faktörler arasında hava koşulları vardı. İlk günden itibaren yağmur beklentisiyle yarıştık ve hatta ilk günkü hazırlıklarımızı buna göre yaptık. Fakat kuru koşullarıyla karşılaştık. İkinci günün ilk loopu da aynı şekildeydi. İkinci loop'ta ise ağır bir yağış ile karşılaştık ve hatta son etapta sınırlarımızı zorlayacak kadar bir kayganlıkla karşılaştık. İyi bir tecrübe oldu bizim için. Bu organizasyon kalitesinden çok memnunuz. Serdar Bostancı'ya ve teknik ekibe, kopilotum ve kardeşim Efe Ersoy'a teşekkür ederim. Ayrıca sponsorlarım Stokart ve Klasis'e çok teşekkür ediyorum.
Eskişehir'den sonra tekrar toprak etaplara geçen Türkiye Ralli Şampiyonası'nda sıradaki yarış İTO İstanbul Rallisi'ydi. 6-7 Temmuz tarihlerinde İstanbul Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenen İTO 40. İstanbul Rallisi 10 özel etap ve toplamda 105 özel etap kilometresinden oluşuyordu. Yarış 6 Temmuz'da Tuzla Viaport Marina'dan verilen startla başlarken And Sunman'ın mezuniyet töreninin yarışın ilk gününe denk gelmesi nedeniyle ekip yarışa başladığı gibi hiç etap geçemeden süper ralli yapmak zorunda kaldı. Bu talihsiz rastlantı onlara ciddi bir puan kaybı olarak geri dönmüştü. Yarışın ikinci gününü antrenman amacıyla değerlendiren ve puan alamayacak olsalar da yarışı bırakmayan ekip tempoyu biraz fazla arttırınca süspansiyon problemi yaşayarak yarışa veda etti.
Sağ 1. Sağ 1. Sol 4. Okey. Hemen sol 2. 30. Sağ 1,5. 10. 30'dasın, sağ 1,5 10. Sol yok 20. Sol yok 20. Traktör dikkat. Okey. Sol yok 20. Sağ yok tepeli. Hemen sol bir uzun 80 sollu.
İstanbul Rallisi'nden sonra sıra sezonun en zor ve en önemli yarışına, yani Dünya Ralli Şampiyonası'nın da bir ayağı olan Türkiye Rallisi'ne gelmişti.
Şampiyonaya da 1.5 katsayı üzerinden puan veren bu ralli, şampiyonanın kaderini belirleyecek çok kritik bir yarıştı. Hem kilometre olarak uzun olması hem de ön sıralarda start alan WRC otomobillerin yolları adeta tarlaya çevirmesi, arkadan gelen iki çeker otomobilleri tam bir sınava tabi tutuyordu. Bu yarışta And Sunman'ın en büyük şansı Özden Yılmaz gibi çok tecrübeli bir kopilotla yarışacak olmasıydı.
Aferin paşama, aferin. Sol hairpin 70. 70'i kullan. Sağdan şigan, sol sağ 80. Anlaşıldı. Sol yok. 20 göbek sağdan 270.
Marmaris sokaklarındaki efsane seyirci özel etabıyla başlayan yarışta asıl belirleyici olan dağlardaki etaplardı. Henüz yarışın ikinci etabının sonunda toplamda 8 Türk ekibin yarış dışı kalması yarışın ne kadar zorlu ve kırıcı geçeceğinin en önemli kanıtıydı. Yılların tecrübesi Özden Yılmaz'ın da usta dokunuşuyla oldukça akıllı bir tempo belirleyen And Sunman her geçilen etapta daha da yükselen bir grafik çiziyordu. Yarışın ilk etabında tüm Türkler arasında 15. sırada yer alan And Sunman, yarışın sonuna gelindiğinde genel klasmanda 5. iki çeker ve Fiesta Rally Cup klasmanında 2. genç pilotlarda ise 1. sırada yer almayı başarmıştı. Sezonun ilk yarışını kaçıran, İstanbul Rallisi'ni de tamamlayamayan Ant için bu yarış adeta bir can suyu olmuş ve bir anda şampiyonada çok ciddi avantaj elde etmişti. Grand Yazıcı Otel'de düzenlenen ödül töreninde And Sunman Özden Yılmaz ikilisinin yüzleri gülüyordu. Türkiye Ralli Şampiyonası'nda finale yaklaşırken sıradaki durak Ford Otosan Kocaeli Rallisi'ydi. Kocaeli Otomobil Sporları Kulübü'nün organize ettiği 37. Ford Otosan Kocaeli Rallisi 9 özel etap ve 100 kilometre üzerinden koşulurken yarışın her gününün sadece birer luptan oluşması ve gün ortası servis imkanı olmaması hatasız bir sürüş yapmayı daha da önemli kılıyordu. Türkiye Rallisi'nde elde ettikleri başarılı pozisyonu sürdürmek için hatasız bir yarış çıkarmayı amaçlayan And Sunman Efe Ersoy ikilisi de bu parolayla yarışa başladı.
20 sağlı. Sol yok, işte kal uzun. 20 sağlı. Sol 1 hemen sağ 5 geliyor koçum. Sol 1 hemen sağ 5 geliyor. Hemen sağ 5. Artı sol 2. Sol 1,5 10. Sağ kes artı sol kes tırmanış. Sol kes tırmanış. 40.
Gün boyu ilk 4 sırada zamanlara imza atan genç ikili, servis alanının hemen yanındaki seyirci özel etabına gelindiğinde ise hem seyircilere izlemesi keyifli görüntüler sundular hem de Fiesta Rally Cup R2 sınıfında en iyi zamana imza attılar. Yarışın ikinci gününde de bu temposunu bozmayan ve hatasız bir sürüş gerçekleştiren And Sunman, yarışı Fiesta Rally Cup klasmanında 4. R2 klasmanında ise 2. sırada tamamladı. And'ın bu aldığı derece kendisine aynı zamanda genç pilotlar birinciliğini de getirirken sezonun son yarışı öncesinde Türkiye Genç Pilotlar Birinciliği puan durumunda da liderliğini biraz daha pekiştirmişti. Şimdi söz And Sunman'da.
Sınırlarımızı zorladığımız bir rally oldu. Gençler klasmanında birinciliğimizi elde ettik. Fiesta Rally Cup'ta hem R2 klasmanında hem genel klasmanda işimize çok yarayacak puanlar elde ettik. Yarıştığımız klasmanların hepsinde şu anda sene başında tahmin ettiğimizden çok daha iyi bir durumdayız. Ve Bursa Rally'sinde de bunu değerlendirmeye devam etmek istiyoruz. Kocaeli'nde iyi değerlendirdiğimizi düşünüyoruz. Hem çok keyif aldık hem sınırlarımızı zorladık. Kendimi de geliştirdiğimi inanmak istiyorum. Burada kopilotumun da çok büyük katkısı oldu. Castrol Ford Team Türkiye'nin de benim üzerindeki emeğinin çok katkısı oldu. Ayrıca bu yarışta bana sponsor oldukları için ve bu yarışta start almama sebep olan sponsorlarım Classis ve Stockart'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bursa'da görüşmek üzere.
2019 Türkiye Ralli Şampiyonası finali Yeşil Bursa Rallisi ile yapılıyordu. Bursa Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenen sezonun son rallisi 1 Kasım akşamı Nilüfer Halkevi önünden verilen startı Nilüfer Belediyesi seyirci özel etabı izledi. Bursa sokaklarını dolduran seyirciler önünde geçilen etapta And Sunman Efe Ersoy ikilisi izleyenlere güzel görüntüler izletti. Sezon finaline artık son etaplar ve son kilometreler kalmışken iki özel etabın iptal edilmesiyle yarış biraz daha kısalmıştı. Temposundan çok da memnun olmayan And Sunman kameralarımız önünde bir de spin atarken gün sonu servisine Fiesta Rally Cup'ta 5. ve R2 klasmanında 2. sırada ulaşmıştı.
Yarışın ikinci gününde temposunu arttırıp üçüncü kez üst üste Türkiye Genç Pilotlar Birinciliğini kazanmak isteyen And Sunman'ı son etapta talihsiz bir an bekliyordu.
Sol 2,5. Artı sağ 4,5. Çok dikkat, kayar kes.
Yarışın ve hatta sezonun son kilometrelerinde yoldan çıkıp ciddi bir zaman kaybeden ikili seyircilerin desteğiyle yola dönmüştü. Ancak araçlarına verdikleri hasar nedeniyle ancak yavaş bir tempoyla yarışı tamamlayabildiler.
Sol 2 uzun. Sonu sol 5,5 kesme açma.
Yine de yarışı Fiesta Rally Cup'ta 5. ve R2 klasmanında 1. sırada tamamlayan And Sunman, Genç Pilotlar birinciliğinde sadece 0.1 puan farkla Türkiye birinciliğini rakibi Buğra Can Kılıç'a kaptırdı. Sezonun son yarışının finişinde And Sunman'ı dinleyelim.
Bu yarış özelinde açıkçası şanssızlıklar ilk gün yolumuzu bırakmadı. Daha çok benimle alakalıydı. İlk günden istediğim performansı gösteremedim. İkinci günün ikinci loop'unda yüksek hızlı bir spin attık. Çok süre kaybetmemize sebep oldu. İkinci güne daha iyi başladık. Fakat ikinci günün Power Stage'ine girerken şampiyonluk uğruna bir risk almamız gerekiyordu. Maalesef bu riskin karşılığını alamadık. Power Stage'de şahsen iyi gittiğimizi düşünüyorken bir kaza yaptık. Finish'e gelebildik en azından. Fiesta Rally Cup'ta da puan elde ettik. Fiesta Rally Cup genelinde iyi bir noktaya geldik. Fakat tabii ki 3. rally sezonumda 3. bir gençler şampiyonluğunu kazanmak hoş olabilirdi. Maalesef bunu kazanamadık. 0.1 puanla verdik. Bu yarışta başarı elde etmiş herkesi tebrik ediyorum. Bütün sezon boyunca verdikleri destekler için sponsorlarımız Classys ve Stockhart'a çok teşekkürler. Verdikleri kusursuz servis için Castrol Ford Team Türkiye ve Serdar Bostancı'ya, her daim yanımda olmuş kopilotum Efe Ersoy'a ve bizi destekleyen, bizimle beraber olan herkese çok teşekkürler. Bu sene kısmetliymiş. İnşallah gelecek seneye.
Henüz sezon başında eksik yarışla başladıkları şampiyonayı özellikle Türkiye Rallisi'nde aldıkları puanlarla bir anda lehine çeviren And Sunman Efe Ersoy ikilisi 2019 Türkiye Ralli Şampiyonası'nı genç pilotlarda ve sınıf 4 klasmanında ikinci, 2 çeker ve Fiesta Rally Cup klasmanında üçüncü, Fiesta Rally Cup R2 klasmanında ise birinci sırada tamamlayarak bol kupalı bir sezon finali yapmış oldu. Tüm dünyayı kasıp kavuran salgın nedeniyle uzak kaldığımız parkurlarla en kısa sürede tekrar kavuşabilmek ve bu genç ikiliyi izleyebilmek için gün sayarken kendilerine de başarılarla dolu bir kariyer diliyoruz.